Namaz içinde mukim olmaya niyet eden kişinin namazı dörde çıkar dediniz. Bu kişinin üzerinde sehiv secde borcu varken selam verse ve sonra mukim olmaya niyet etse namazını dörde tamamlaması gerekir mi, yoksa namazdan çıkmış olduğu için bir şey yapmasına gerek kalmaz mı?
Geçen hafta herhalde konuştuğumuz bir meseleydi.
Evet.
E, ilmi bir meseleydi.
Hı hı.
E, yine hatırlama mahiyetinde e, kişi namazda bir vacibi hataen terk etmesi durumunda sehiv secdesi yapması gerekir.
Evet.
Birinci meselemiz buydu. Diğer bir mesele ise e, bir kimse gitmiş olduğu bir yerde, sefere niyet ile gitmiş olduğu bir yerde namaz içindeyken ikamete niyet etse bu kişinin namazı ikamete, mukime dönüşür ve dört kılması gerekir.
Hı hı. Evet.
Yani söz gelimi İstanbul'da oturan bir kimse Ankara'ya gitti veya Bursa'ya gitti. Öğle namazını kılıyor. on beş günlükten az niyetiyle gitti. Namazın ikinci veya iki, birinci veya ikinci rekatındayken ikamete niyet etse namazı dörde tahavvül eder, dörde devam eder.
Hı hı.
Şimdi sual eden de diyor ki bir kimse üzerine sehiv secdesi var iken selam verse, selam verdikten sonra niyet etse bu kimsenin namazı dörde dönüşür mü, dönüşmez mi?
Evet. Hı hı.
Ee, aslında e, bu sualde sehiv secdesi kişinin üzerinde olmasaydı problem yok. Çünkü namazdan çıkmıştır. Namazdan çıktıktan sonra niyet e, geleceği bağlar, geçmişle alakalandırılmaz. Bundan sonraki namazlarını dört kılması gerekir. Yoksa o namazı tekrardan dört olarak iade etmesine gerek yok.
Evet.
Ancak sehiv secdesi borcu olduğu halde selam vermesiyle namazdan çıkmış olur mu olmaz mı? Bu konu e, fıkıh kaynaklarımıza baktığımız zaman e, Ebu Hanife ile İmam Muhammed'in ihtilaf ettiği konulardan bir tanesidir. E, herhalde bu arkadaşımız da ilim sahibi arkadaşımız ki bunu irdeliyor.
Evet.
İmam Muhammed'e göre bir kimsenin üzerine sehiv secde borcu varken selam verse dahi o selam ile namazdan çıkmış olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla hala da namazın içindedir ve bu esnada kişi ikamete niyet etse de namazın içinde ikamete niyet etmiş gibi değerlendirilir ve namazı dörde tahavvül eder.
Evet.
Ebu Hanife'ye göre ise bu kimsenin selamı namazdan çıkartır ama mevkuf olarak namazdan çıkartır. Yani askıdadır. Eğer sehiv secdesi yaparsa çıkarmamıştır, yapmamışsa çıkarmıştır.
Hı.
Buna göre selam verdikten sonra ikamete niyet etse ve sehiv secdesi de yapmazsa bu kişinin namazı dörde dönmeyecek. Ama sehiv secdesi yaparsa o zaman o selam namazdan çıkarmamış olacağından dolayı o zaman namazı dörde intikal edecektir.
Evet.
Yani ilmi bir konudur. Ee, aslında bunun sual eden kişinin sorması gereken bu konuda Ebu Hanife ile İmam Muhammed'in arasındaki görüş farklılığının yansıdığı bir yerdir burası.
Hı hı.
Buna dair Merginani'nin hidayesine bakarsa bu kardeşimiz orada bunu daha detaylı bir şekilde tahlilleriyle beraber, hatta bunun üzerine tereddüt edecek olan e, mesaille beraber görmesi mümkündür.
Evet hocam.